Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Abi sap gelecek bak ona göre.
Siz öne geçin. Murtili öne geçin. Bir skill vurup çıkın lütfen.
Bak sağdan soldan gidersen sab gelmez.
Kill vermeyin. Birliğe hazır.
Sap geliyor.
Bak bana gelmedi mesela, gördünüz mü?
At CHP basın ölsün.
Vur çık. Vur çık Murat. Sana vuracak.
%100 öldü bu arada.
Subsite'den ölsün.
%100 ölecek kanka, rahat ol.
Tamam.
Lan niye vurmuyorlar?
Birliğe hazır. Süperle. Torlu.
Malisat Torat ölecek.
Tamam. Birlik at yerden bırakma atacak.
Tamam. Attı. Var mı Malis'in?
Yönlendir Murat. Yönlendir Murat. Ben gerideyim. Abi Cevo dayı beni niye çekmedi ki? Murat sen yönlendir Murat oraya.
Öleceğim.
Yönlendir.
Mage'ye koşsanıza. Mage'ye koşun.
Asas demek ki sen tek başına kestirsin beni. Yönlendir orayı.
Vurmayacağım. Vurma vurma.
Tonundayım ben.
Kaç kaç kaçın asaslar. Kaçın kaçın.
Sen yönlendir Murat. Yönlendir subsite'den. Birliğe vurdurursun subsite'ler. Terse koştum ben.
Gel bilye yanaş yanaş asaslar yanaş vurma yanaş. Okan Malis atarsın müsaitte.
Alamadık CC amına.
Aldım kür durma.
Hazır. Malis'i vur.
Vurun vurun Mece. Vurmayacak vurmayacak. Bilink attı. Koş Doğukan'a
Vuru vuru.
Tamam yönlendir sen. Yönlendir kanka.
bilink attıracağım.
Link yok artık.
Ceve kür atın.
Tamam yönlendir sen Murat.
Ceve minor atın.
Benim yok.
Bilye vur bilye vur bilye vur.
Yönlendir.
Vur ölecek. Vur. Ezike F2 oyna F2 oyna. Cevo Doğukan Cevo.
Göbüyorsun birliğe Malis atıyorum.
Doğukan Cevo.
Hazır.
At.
Malis'i vur.
Vur. Vur vur vur.
Malis'i de ölür.
Ölecek ölecek. Vur vur. Vur. Spike varsa vur ölsün. Öldü gel DB'ye gel DB'ye gel.
Tamam tamam demesi hangisi kanka?
Yanımda billi billi bu herhalde.
Şimdi onkam yok ama. Onkam yok.
Diğeri rezedi gelmeyecek gelmeyecek.
Kendinize mi öyle? Tamam birliğe dön süperli. Birliğe dön süperli.
MC direkt vur.
Malis'te. Malis'te.
Direkt ölecek. SC'si yok. Öldü öldü dön DB'sine.
Devesi hangisi? Birli mi?
Parti başkanı olmayan. Evet parti başkanı olmayan gel.
Torlu.
Efe bastım ölecek. Z oyna Z oyna Z oyna kes.
Birli.
Diğerini de kes. Diğerini de kes. Gel gel gel. Ölsün lan. Çektirme.
Tamam arara kes.
Diablo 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 Diablo. Çektirmeyin lan. Hazır Malis at kırsın tek atayım.
Vur.
Kır kır.
Kırık.
Tek.
Rahat oyna.
Geldim bir de Malis at Dokan tek atayım. Killer tek attı. Oha ne oluyor lan? Oğlum tuttuğumuz adam ölüyor amına koyayım. Sağa tor atsana Doğu bir en sağa.
AFK bunlar.
Niye konuşmuyor amına?
Attım lan hepsini doldurdum.
Hapta X
Hepsini doldurdum.
Ha gördüm.
Rushlayabilirsin Enes.
yetişmedi.
Tor at raşla kır, kırma.
Süperle torum yok ama. Hazır.
Kırık.
Tor.
Ölecek ölecek.
Yaklaş
Var mı Malis'in?
Ha, blink attı.
yaklaş yaklaş yaklaş.
Var mı Malis'in?
Yaklaş vur yaklaş. Ben hocam oluyorsun.
Malis istiyorum. Malis atmıyorum. Vurmuyorum. Vurmuyorum. Malis bekliyorum Doğu. Vurmuyorum.
Hazır.
Lan vur öldü adamı amına.
Vurmuyorum. At Malis'i attın mı? Vur. Şimdi vur ölecek. Ölecek. Öldü öldü dön DB'si.
Birliği kes. Birli.
Birli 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 birli. Rez etmedim.
Torlu.
Rez etme.
Torlu vur.
Yer vuracaklar dikkat edin. Rezeti bir daha Doğukan. Yanımda.
Hazır.
Yanımda.
Vur. Murat teksin dikkat.
Neyi atladık amına.
Belki 10K sıkıntı yok.
Kanka dağınık dur demeçeme bak.
Yanımda olsaydı bizimkiler.
Melih demeçeme.
Çek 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 çek.
Melih demeçeme. Ayarla kendini. Vurmaya ayarla kendini. Hazır. Melih teksin hazır. Tek kesersin.
At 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 yetişeceğim Meli vurduğu gibi.
Süperli. Melih yaklaş. Malis'te. Kür geldi Malis'te.
Meli vur geliyor, Meli vur geliyor, Meli vur geliyor.
Şu an Malis'te. Dememe. Dememe. Şu an tek yer.
Kır kır tek yedi.
Tek yer. Tamam. Devesi nerede? Birli. Birli. Tor. Vur.
Şimdi vur.
Bırakma. Gözünü öbüründe.
Gitti gitti sonra gitti.
Gözünü öbüründe. Öbüründe.
Öldü öldü. Gel lan DB'si bu olabilir bile.
Çok ton attı.
Birliğe koş.
Kanka ben solo PK'daydım ya.
Birliğe koş. Birliğe koş. Murat.
Çok acayip alışım şu anda.
At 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 at. Öldü.
Gariban görünce vuruyorum amına.
Sağdakine koş.
At.
Debeli.
Malis at spike vuruyorum.
Malis adamım. Direkt vur. Direkt vur.
10K lazım.
Devam et.
Attım ben 10K'nı. Doğukan'a vuracak şu an.
Elini nasıl düşürdüm gördünüz mü?
Beni alırsa Cevoda'yı.
Amına koyayım oynuyorum ben bu oyunu ya.
Tor attım direkt. Kafam torlu ayıklasanıza. Torlu. Basım toplu. Evet.
Muro seni tutuyorum.
Murat toplattım da gelmedi lan.
Benim attım kür. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Joan'a vur, Joan'a vur, Joan'a vur. Ölsün.
Malis. Oldu gel. Böyle birbirinize yakın koşun.
Ya Doğukancığım verdiğin tüm isimler ölecek.
Bir tane vurun çıkın.
Domenico kardeşin geldi amına koyayım.
Tamam aşkım. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Koş vur.
Vurun ölsün. Bak Domenico vuruşu bu amına koyayım.
Hemen çık sonra. Hemen çık. Hemen birliğe hazır süperli. Yaklaş at vur.
Hazır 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 hazır.
Vur.
Mage çekecek onu. Çektiği yerde kesiyorum.
Enes.
Çekti.
Kırmaya hazır. Kır.
Yok
Mış gibi namına.
Tamam öldü. Melih, Melih, des, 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 des. Aldım onu. Birliğe hazır süperli. Malis'i bekle. Malis'i bekle.
Vur Diablo'yu vur. Vur.
Malis'i bekle. Vur.
Tek. Öldü lan.
Hemen Enes. Kırmam var. Birliğe hazır.
yok yok yok.
Koş. Birliğe doğru süper. Melih öldü ama.
İsmi değiş. Çabuk.
Değişmeye gerek yok. Bir daha birliğe koş. Vur.
Evet.
Koş vur.
Yanaş vurmayın kap. Eli vur.
Vur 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 vur.
Ölecek ölecek ölecek. Çektiği yerdeyim.
Devam et.
O kadar dayı. İki skill.
Bırakma. Birliğe dön vur.
Hadi beyler. Ölecek 75 attım.
Birliğe hazır vur. Birliğe hazır vur.
Kırma geldi. Şimdi istediğin kırayım.
Enes kırma var en solda meç. Koş tepede. Kır.
O nasıl kır deme amına koyayım.
Kıracak o. Kıracak aslat deyip kıracak. Debe Malis.
10k.
Kürü gelmedi vur. Yaklaş bir daha, yaklaş bir daha hazır. Torlu vur.
Kırık mı?
Torlu vur.
Evet ama blink attı.
Torlu vur. Torlu vur Murat.
Aldı kürünü.
Torlu vur.
Söylesene oğlum kırdığında.
Bir daha Malis'te.
Ölecek mi?
Beni alırsın.
Ölecek mi? Ölecek.
Malis'te.
Ölecek vur, ölecek şimdi vur.
Evet.
Dur. Doğukan CP'm gelecek.
Birliğe dön DB torlu. Birliğe dön DB. Tamam bekle. Mece buffer'a dön torlu.
Arada beyler.
Seri.
Buffer ortada ortada beyler. Billi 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 billi.
Atamadım. Şimdi attım.
Vur gel vur, ölecek buffer. Çektiği yerdeyim.
Bırakma bir daha Malis'i. DB'si de var.
Ölecek.
Bastım. DB'si içinde hazır. Birliğe birliğe birliğe.
CHP geldi.
Birliğe torlu vur. CHP'm var. Birliğe hazır.
Hazır.
Bas.
Vur.
Buffer'a dön süperle.
Öldü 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 öldü. Buffer arkada arkada arkada. Vurun çektiği yerde kesin.
Devam et. Mece hazır. Buffer'a Malis açacağım Murat hazır. Torlu.
Buffer ölecek, vurun buffer'a.
Tam torlu vur. Mece süper atıyorum. En sağda, en aşağıda, en arkada.
10k at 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 at, keseceğim at keseceğim.
Atmadım o kadar. Süperle. Malis'te.
Çekme be Cebo.
Süper Malis.
Enes kırma var mı?
Yok.
Beni çeker inşallah.
Deminki adamı kırdım.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Birliği hazır. Vur. Murat ilk tek atsın, dikkatli ol ama. Devam et. Tek dikkatli ol Umut. Birliğe koş. Vur.
En sağda en sağda beyler. Tek yiyecek.
Devam et.
Çektiği yerdeyim. Öldü.
Bir anda DBS'ye dön torlu arkanda. Bir siz yine arkanda DBS torlu.
Ben bir tur çıkayım.
Bastım onu Melih.
Reziyor reziyor reziyor.
Devam et.
Vuruyorum vuruyorum.
Okçuya dön, okçuya dön, okçuya dön, okçuya dön, okçuya dön. En soldaki vur.
Yok.
Umut en soldaki vur. Devam et. Subset. Devam et. Umut attım kürünü. Dikkatli ol. İkiye atarsın. Yani birliğe tor açacağım. Birliğe koş hazır. Murat abi bırakma yapış birliğe. Desin benden Murat abi. Maris'i vur. Aslar vur. Maris'i. Bırakma. Dikkatli olun teklenmeyin ama tamam mı? Sandaki birliğe dön torlu. Atamadım torlu. Düz vur düz vur olur. Murat abi attım kürünü. Bak gerideyim ayık oynayın. Kürhel gelmez. Ona göre bak. Tamam dön kanat millet torlu.
Adam bana incir attı ya kafama.
Torlu torlu DB'li kanka.
Subside var subside.
İncir'i sormadık. Tor DB'li kanka. Dön vur. Devam et. Murat abi yok. Murat abi çok ileridesin. Koş. Devam et attım kürünü. Birliğe hazır.
Murat abi vurun. Ayık ol ama. En sağdaki okçuya koşsana.
Racing'de değil.
Vur vur vur. Sağdaki okçuya vur. Sağdaki okçuya vur. Tamam yürü şimdi düz yürü. Bak sen de ölme. Asisler köprüye gelin kanka. Durmuyorum bilerek. Murat abi birliğe vur. Birliğe vur Malis'e. Devam et. Desin ben de Murat abi tamam mı? Tor da bastım üstüne.
Meli şey okçu lan.
Öbür var Murat abi torlu. Devam et. Beyler asisler gelin yanıma ölmeyin. Devam. Geri gelin beyler subside. Tamam temiz.
Poseidon kürünü aldım.
Tamam.
Tamam geri gel. Birliğe hazır koş. Yaklaş. Gir dibine. Birliği siktir et. En sağda birliği var. Hazır yaklaş. Gir dibine. Vur direkt Malis'te.
Geldim.
Devam et. Onu kes geri çık hemen Malis'te.
Deste girmeyeceğim bilerek.
Kes geri çık. Kes geri çık. Durma aldım onu. Çık geri durma. Devam et.
Boğazik.
Durma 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 durma. Birliğe hazır yaklaş. Hazır tor. Murat abi dikkat. Torlu vur. Ben des Murat abi des.
Poseidon kürünü aldım.
Ama des durma. Sakın cam bas durma bak. Hele durmayacağım ben de yakalanırım Murat abi. Durma bak. Hele durursam yakalanırım.
Tamam.
Asla birliğe yaklaş hazır.
Münör'ünü tutuyorum.
Hazır tor açacağım. Murat abi sen de. Sen de vur torlu.
Tamam.
Seri. Devam et. Vur torlu.
Adam kalkan taktı bile.
Bırakma. Tam vur kanka. Kalkanla vur kaçsın üstünden kanka. Vur. Dediğim zaman vurun kanka. Sen birliğe patla direkt. Patla kaçsın üstünden.
Ben gerideydim.
Durma. Demetciğim Murat abi terse koş. Sağlı koş. Sağlı koş Murat abi.
Aldım CC.
Hele durdurdun beni. Birliğe hazır. Vur aynı anda torlu. Sen de vur Umut. Yoksa yakalandım ben. Bırakma. Bir anda birliğe hazır. Dön aynı anda. Devam et. Bırakma birliği. Vur vur. Birliğe vur üstünden uzaklaşsın. Birliğe vur şimdi çabuk birliğe vur. Devam et. Birliğe vur. Yüklen. Murat abi sağlı koş. Sağlı koş. Sağlı koş. Şimdi esat bana. Şimdi esat bana. At abi deskentine. Aldım onu. Birliğe hazır torla vur.
Aldım kürünü.
Tamam birliğe torla vur. Seni. Birliğe hazır tor süper. Des yok vur. Aynı anda. Devam et. Kaçtım ben durmuyorum. Müzik durma. Presepsiyonin. Aslar presepsiyonin. Murat abi karışma dur. 3 5 3 atıyoruz. Murat abi dur.
Ha pardon pardon tamam.
Presepsiyonin. Aslar presepsiyonin. Bırakma. Bırakma. Gözün birliği de hazır dön süperli. Patla. Malis'e. Bırakma. Hemen presepsiyone. Presepsiyone.
User left your channel.
Presepsiyon Rezil asas tor. Rezilsin. Aslı bırak rezilsin tor açacağım. F2 oyna. Devam et. Aslı bekle. F2 bırakma. Şunu atarsın. Luis karışma. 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 F2 oynayın. Hazır Rezil torlu vur.
Ben buna patlasam ölür amına.
Rezil torlu vur.
User joined your channel.
Rezil torlu vur. Bırakma. Hemen bir daha rezilsin. Devam et. Presepsiyon. Öbür asa koş süperli. Malis'e.
Ben size booster atayım.
Devam et. Hadi kanka koş.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.